Merhaba çocuklar. Bugün kulak çubuğu ile koyun çalışması yapacağız. Evet, elimde birkaç adet kulak çubuğum var. Beyaz boya kullanacağım. Gri boya kullanacağım. Beyaz ve siyahı karıştırdım. Şimdi evet başlayalım. Kulak çubuğunu boyaya batırıyorum. Bu şekilde. Evet. Küçük küçük noktalar bırakıyorum. Yuvarlak oluşturacağım bu şekilde. Sık sık kulak çubuğunu boyaya batırıyorum. Tamam mı? Bu şekilde koyunumuzu yapalım. Evet. Yuvarlak oluşmaya başladı. Şuraya da yapalım. Tamam. Şimdi birinci koyun bu şekilde birazdan devam ettireceğim. İkincisinin de hemen gövdesini yapalım. Böyle boya batırıyorum. Tamam, az kaldı. Bu şekilde. Tamam. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra şuraları da biraz daha ekleyeyim. Tamam. Şimdi evet. Parmağıma evet siyah boya var elimde. Şimdi boyaya batıracağım. Böyle boyaya batırıyorum ve yüzünü yapacağız. Tamam mı çocuklar? Çok pardon, şimdi siyah renk aldım. Gri renk alacaktım. Evet.
Griye batırdım. Şimdi yüzünü yapıyorum. Bu şekilde. Sık sık boya alıyorum. Alt taraftaki beyaz renkle çok karışmasın diye, tamam mı? Kuruduktan sonra yaparsanız çok daha iyi olur. Evet. Bu şekilde bir yuvarlak yapıyorum iç kısma. Tamam. Hemen diğerini de yapalım. Bir tane de buraya. Yine bir yuvarlak yapıyorum. Evet. Yine şimdi sırada bacakları var. Bacaklarını yapalım. Bu şekilde. Buraya da yapalım. Tamam. Diğer ayağını da yapalım, bacağını. Evet. Şöyle isterseniz bu ayak kısmını kulak çubuğuyla da hafif dokundurabilirsiniz. Şöyle yuvarlak. Ayaklarını da yapalım. Tamam. Hemen koyunumuzun kulak kısmına geliyoruz. Kulak kısmında yine kulak çubuğunu kullanıyorum. Bu şekilde. Evet, yaptık. Tekrar buraya da biraz değdiriyorum. Hafif ileri geri. Tamam. Şimdi sırada diğeri var. Burayı da yapalım. Evet. Şimdi gözlerini yapacağız. Hemen çok az şuraya bir nokta bırakıyorum. Bir nokta da buraya bırakıyorum. Tamam. Aynısını diğer göz için de tekrarlayacağım. Bir nokta buraya, bir nokta da buraya. Şimdi sırada gözlerinin iç kısmını yapmak var. Bunun için şöyle bir kibrit çöpü aldım. Evet. Siyah boyayı oraya akıtıyorum. Tamam. Bu şekilde Burnunu yapalım. Ağzını yapalım. Tamam. Son olarak da şöyle isterseniz küçük kalpler yapalım. Şuralarda da ufak ufak küçük noktalar yapalım. Çiçek gibi bir sürü bir arada duran çiçekler. Evet çocuklar, koyun çizimimiz bu şekildeydi. Kolay gelsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.